Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz. Bu üçüncü bölüm, unutmayın. Bu arada dördüncü bölümde e, burayı bu- burayı genişleteceğim ve ha şimdi yapacağım onu. Dördüncü bölümde evimi iki katlı yapacağım. Hadi başlayalım videomuza. Neyse, hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi evim o kadar da şey değil. Büyük değil. Ay neyse. Hadi yapıp durun. Tamam, girdik. Lan. Eh, açın. Açın diyordu ya. Neyse. Şuraya. Ne oldu lan? Evi. Egehan'ın Egehan'ın evi. Güzel oldu mu? Benim benim. Adım Egehan. Şunu yorumlarda yazmanız yazmanızı istiyorum. beş beş artı beş artı ikinin cevabı nedir? Bunu yorumlarda yazmanızı istiyorum. Ee, Ay! Ne yapıyor? Eğer bu adamımızı büyüteceğiz, ondan sonra şehir yapacağız. Ondan sonra ne yapayım? Siz isteyin. Beşinci bölümde ne yapayım? Beşinci bölümde. Onu siz isteyin. Beşinci, hem beş artı ikinin cevabı ne? Hem beşinci bölümde ne yapayım? Onu siz sorun bana. Hı? Sesim çok tatlı olabilir çünkü altı yaşındayım. Neyse. Ee, bu sandığı... Ay! Bu sandığı nereye koysam? Kırayım. Başka bir yere koyarım derken az kalsın da düşüyordu. Neyse. Şu sandığı nereye koysam?
Şunu buraya yukarı yukarıda yukarıya da koyuyorum. Neyse. Adamızı büyütelim. Yani adadan yani heyecanlı bir şey yapmanızı istiyorum. Yani istiyorsunuz galiba. Yani böyle boş boş taş topluyorum falan filan öyle yapıyorum ya. Üzgünüm. Bakın size bir şey göstereceğim. Bunu ilk defa bakalım modunu varsayılan olarak ayarlayalım. Varsayılan. Bunu dedi, bunu işte anladınız, varsayılan. Var ya da say lan. Televizyonun sesi de çok açık oha. Ne? Eyvah. Ya da bu bölümde evimi iki katlı yapayım. Ya da beş, bunu e, dördüncü bölümde yapayım. Hangisini istersiniz? Bunu yorumlarda yazın. Şimdi mi yapayım ilk, bu, bu iki katlıyı? Ya lütfen beni zorlamayın zaten. E, a, sonra tıraşa gideceğim. Neyse. Bakın. Şimdi buraya atlayıp atlamak, atlamak istemiyorum. Şurayı birazcık genişletelim ya. Bitiyor kazma. Alat. Zaten şeydi. Şeyi şey neydi lan? Unuttum. Ne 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 ne. Bu arada Mustafa öbür videomu izlememişsin. Neyse. Güzel olmadı mı? Bu taraf falan. <gasps> Büyümüş. Şimdi iki katı yapabilirim. Neden? Çünkü iki katı artık yapabilirim. Merdiven yapacaktım. O yüzden böyle dedim. Bu, bu bölümde yapamam diye. Varsayılana ay. Varsayılan.
Şimdi bu ağacı kıracağım. Üst katı yapabilirim. Ama tabii ki hem sopa yapacağım. Bir sürü sopa yapacağım. Neden? Çünkü işte ilk defa Skyblock serisi çekiyorum. Yani Skyblock videosu. Skyblock videosu çekiyorum ilk defa. Bugün iki tane video çekmiş oldum galiba. Çünkü ikinci bölümü de çektim. Aa! Halı kalsın da düşüyordum. Oha. Bu kadar mı? Şunu da şuraya kıralım. Tamam. Şimdi üst katı yapabilirim. Ben böyle yapıyorum bu arada. Ya üst katı tak tahtadan yap. Yetmez ki. Galiba yetmez arkadaşlar. Yetmez. Yetmez. O yüzden taştan yapacağım. Ben hemen toplayıp geliyorum. Arkadaşlar tam on yedi tane taş topladım. Oh, düştüm. Oh, tut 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 tut. Şöyle yapalım. Biraz daha kırayım taş. Buraya düştü taş. Ko Kesin babam gidiyordur. Tıraş yaptırmayı şeyi. Abi neyse. Hemen geliyorum. Ay durun. Tamam geldim, babam gitmemiş. Hadi kıralım.
Defa ultra. Neyse. Yapalım şöyle. Kesin dördüncü bölümde şey yapacağım. Adamı gene büyüteceğim ve şuraya bir tane daha ev yapmayı düşünüyorum. Ha büyük bir. Büyük. Ha tamam, o ses gelmemiş. Nuri vardı ya. Cam yok aslında evimde. Cam koyamayacağım. Ç- cam yerine şöyle delikler yapsam olur mu? Böyle delik falan. Cam yerine. Uf, sen de bir bitmedin. Nefret ediyorum şu yağmurdan. İyi. Ha kırmadım ki. Şeyler. Taş kırmadı mı ki? Bu arada Mustafa ben sana bir şey demiş. Kayıt devam ediyor. Ha, ha. Bu arada Mustafa ben sana bir şey demiştim. Şey ne demiştim ki? Ha, istersen Skyblock videosu bugün çek demiştim. Yani işin yoksa. İşin yoksa. Canlı dersin varsa yap, ondan sonra çek. Bu Skyblock serisi çok güzel olacak. on iki tane on iki tane topladım oha. Çok mu bu? Ekrana Arkadaşlar bu arada lütfen yazarak söyleyeyim. Neyse söyleyeyim. Lütfen on bin like, yani on bin like gelsin. on bin abone gelsin lütfen. dokuz tane daha. Oo. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen yapayım.
Mustafa Skyblock serisi bugün çeksen daha iyi olur çünkü unutma. Unutursan diye bugün çek Skyblock videosu. Sen de çekeceğim demiştin ya. Bugün çek istersen. Ee, bugün çek. Bugün benim canlı dersim yok ama neden herkesin canlı dersi var ya? Bir tane yeter. Bir tane aldım çünkü bir taneydi. Neydi o? Şuraya da bir şeyler koyayım işte. Şöyle şöyle falan. Şunları koy. Olabilir. Şu, bu sandığa ne koysam? Elmayı buraya koyayım bence. Buraya şunu koy. Buraya yemek şeyleri koysam daha iyi. Sadece öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like like atmayı unutmayın. Ve lütfen on bin abone gelsin. on bin abone gelsin lütfen, güle güle. Bay bay.